Türkiye'nin en süper, über, hızlı büyüyen saat kanalına tekrar hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizlerle o en uyuz olduğumuz, gıcık olduğumuz kılcal çiziklerden saatlerimizi biraz daha çirkin gösteren çiziklerden nasıl evdeki eşyaları kullanarak kurtulabiliriz ondan bahsetmeye çalışacağım. Buna girmeden önce hangi tip saatlerde bu uygulama sistemleri uygulayabiliriz? Çelik kasa saatlerde uygulayabiliriz arkadaşlar. Tamamen çelik olan, yani krom kaplama, altın kaplama, iyon kaplama, efendime söyleyeyim bu tarz saatlerde kullanamayız bu sistemleri. Altın saatlerde zaten kullanmayız. Titanyumda da uygun değil. Onun için ayrı malzemeler var. Apayrı bir video yapmamız gerekir. Bu işleri profesyonel ustalara da yaptırtabilirsiniz ama birçok ustanın bu işi <laughs> profesyonel yapmadığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Saatler fabrikadan çıktığında bambaşka bir hale geliyor polisaj işlemi gördükten sonra. O yüzden polisaj yaptırmayı ben çok tavsiye etmiyorum. Yurt dışında da genellikle saat severlerin pek sevdiği bir şey değil. Polisaj görmüş saatleri almak istemezler. Koleksiyon değeri düştüğü için. Niye? Polisajı gördüğü zaman saat fabrikanın yaptığı işten çıkmış oluyor. O çeliğe verilen şekil, o çeliğe yapılan işçilik bambaşka bir boyuta gidiyor. Vallahi zor şartlar altında bir video çekiyorum yine ha. Değil mi? Gerçekten öyle. Çok zorlanıyorum gördüğünüz gibi. Neye dikkat etmemiz lazım? Kasada çelik saatlerde iki tür genel uygulama var. Bir, parlak çelik, parlatılmış, daha böyle parlak olan çelik işte, daha nasıl anlatayım, parlak çelik. Bir de fırçalanmış çelik var. Mat çelik diyoruz ona. Bazı saatlerde kasalarında özellikle birçok bilezikte, saat bileziğinde çelik. Bunun ikisinin birden yan yana uygulandığını görüyoruz. Zaten saatleri biraz daha değerli kılan, ekstra işçilik yükü bindiren de bu iş. Mesela Seiko'ların çoğunda öyledir, eski Seiko 5'lerde. Üst kısmı baktığınızda gördüğünüz tepe kısım fırçalanmış çeliktir. Yanları parlak çeliktir. Doğal olarak üstteki bu geçişleri bir yumuşaktır. Siz bunu polisaj için ustaya verdiğiniz zaman, titiz bir usta değilse, ki çok az yani Türkiye'de, onu söyleyebilirim. Cart diye bir girer. Orada görülmesi gereken o hat, saatin hareketinizle beraber ışıkla parlamasını sağlayan, saate hava katan özellik bitti gitti. O yüzden polisajı çok önemli. Evde kendiniz zaten ağır polisaj yapacak halimiz yok. Elimizde dremel yok, makine yok. Evdeki malzemelerle nasıl yaparız? Şimdi ondan bahsedeceğim. Elimde şu anda hani bu işe uygun, bunu size tam net gösterebileceğim bitik halde bir saatim olmadığı için, olsaydı öncesi sonrası videosu çekmeyi düşünüyordum ama yok yani. Hiçbir saatimi de şimdi maalesef yani o hale getiremeyeceğim daha sonra tekrar temizleyeyim diye. Saat severiz çünkü o zaman kendimi ihanet etmiş olurum. Öyle olmaz. Ama netten bulduğum benzer bu aynı uygulamaların yapılışıyla alakalı videoları sağa sola böyle serpiştireceğim. Video boyunca oralardan zaten uygulamayı da görebilirsiniz. Bize lazım olacak olan malzemeler çoğumuzun evinde bulduğum Scotch Brite. Niye Scotch Brite? Çünkü neden Scotch Brite hanım? Ha, Scotch Brite. Scotch Brite çünkü bulaşık yıkayacağız. Yani çok saat alıyorsanız eve mecburen yani hanımın da gönlünü yapmak için bazı tavizler vermek gerekiyor arkadaşlar. Şaka bir yana arkadaşlar, Scotch Brite'ın bu koyu yeşil olan yüzü, ama Scotch Brite markası olmasını tavsiye ediyorum. Diğer markalarla yamultursanız saati sorununu kabul etmem. Scotch Brite'ın şu koyu yeşil olan yüzü bize lazım olan malzeme. Zımpara niyetine kullanacağız bunu fırçalı kısımlarda. Bir adet Kulak temizleme çubuğu lazım. Niye? Kulaklarımız kirliyken daha güzel temizleyemeyiz saatleri. Kulaklarımızı önce temizleyeceğiz dersek yine saçma sapan bir şaka yapmış oluruz. <laughs> Öyle bir şey yok. Bunu da kullanacağız. Nasıl kullanacağımızı biraz sonra göstereceğim. Bir tane çıkartalım. Ve bir adet mikrofiber bez. Mikrofiber bez de artık herhalde herkesin evinde vardır. Anlatılacak pek de bir şey yok. Mikrofiber bezimiz ve bir adet, bu herkesin evinde yoktur. Önceden ben eBay'den getireceğim diye çok uğraşıyordum ama artık görüyorum AliExpress'te satılmaya başlamış. Hatta işini iyi bilen birkaç esnaf arkadaş oralardan topluca alıp Türkiye'de satıyor da olabilir. Araştırmadım, görmedim. Bende var çünkü. Ama böyle bir malzeme var. İsmi şöyle göstereyim. Arkadaşlar gördük. Capecod. Capecod diye bir malzeme var arkadaşlar. Bu malzemeyle de parlak yüzeyleri üzerindeki kılcal çizikleri alacağız. Daha doğrusu onlara daha fazla bir parlaklık vererek kılcal çizikleri görünmez hale getireceğiz. Yoksa bir sonuç olarak polisaj işlemi yapmıyoruz gerçekte. Yani üzerinden bir tabaka almayacağız malın. Bir de burada göstermediğim bir malzeme daha var arkadaşlar. Bulabilirseniz iyi olur. Maskeleme bandı diye geçiyor. Bu araba işleriyle falan uğraşanlar, pastacılar falan onlar biliyordur ne olduğunu az çok. Maskeleme bandı koli bandına benziyor ama kağıttan oluyor. Onunla eğer saatimizde parlak ve mat yüzeyler yan yanaysa parlak yüzeyi üzerinde çalışırken mat yüzeye zarar vermemek ya da mat yüzey üzerinde çalışırken parlak yüzeye zarar vermemek için tekerleme gibi oldu ha, bir berber bir berberi. Neyse efendime söyleyeyim, kullanıyoruz. Öbür tarafı bu maskeleme bandıyla üzerini bantlıyoruz ki elimiz kaysa da o tarafa bir zarar vermeyelim. Bulamazsanız koli bandı da olabilir. Yapış yapış bir bant olmasın yalnız, çıkarttıktan sonra <laughs> saatimiz böyle vıcık vıcık olmasın lütfen, gözünüzü seveyim. Ya da ben çok titiz yapacağım diyorsanız o da yani gerek de yok. Artık size kalmış. Önce fırçalı kısmından başlayalım arkadaşlar. Scotch Brite kullanacağız fırçalı kısımlarda. Scotch Brite'ın bu malzeme, üzerindeki şu koyu yeşil malzeme aslında bir bakıma zımpara. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çelik zımparası. Bu boya ustalarının falan kullandığı duvarlarda ince badana öncesi kullandıkları yine böyle bez şeyler var. Bunun aslında asıl bu malzemenin daha incesi, daha kalını. 2-3 kırmızısı var bunun, bir de bordosu. İnternet sitelerinde var, gördüm. Onlardan ben daha da profesyonel ince işçilik yapacağım diyorsanız onlardan da alabilirsiniz. O zaman kalın olandan ince olana doğru sırayla yapıyorsunuz. Daha böyle pürüzsüz, daha yumuşak bir yüzey elde etmiş oluyorsunuz. Burada amaç çelik saatimizin yüzeyini dinliyorsunuz değil mi? Vallahi patır patır konuşuyorum, dinleyin. Burada amaç çelik saatimizin yüzeyini arkadaşlar buna eşit kuvvetle ve eşit yönde belli bir miktar sürtmek, sürterek üzerinden çok ince o kılcal çizgiye sebep olan ince tabakayı alacağız. Alırken de aynı fırçalama efektini yine üzerine vermiş olacağız. Yani kritik nokta sürekli aynı yönde işlem uygulamanız lazım. Saati alacaksınız sürekli aynı yönde. Böyle tık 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 yok. Yani bir yukarıdan aşağı ya da böyle böyle ne bu, tahta mı siliyorsun? Aman ha. Aynı yöne doğru yapacağız ki fırça izi de aynı şekilde tekrarlasın. Mümkünse kaç defa yaptığınızda sayacaksınız. Mesela saatin sol tarafını 20 defa yaptıysanız sağ tarafında sürerken 20 defa yapacaksınız ki solla sağ arasında görüntü farkı olmasın, fırçalama iz farkı olmasın. Hani çok ince detaylar bunlar ama Valla zaten bunun peşinde değil miyiz hepimiz? O detayların peşindeyiz. Neyse efendim, bu fırçalama kısmı. Bayağı mucizeler yaratıyor. Yani şuraya bir yerlere videosunu da koydum galiba. Koymuş olmam lazım montaj sırasında. Gördüğünüz gibi mutlaka tavsiye ediyorum. Ama başka markalar ya da şeylerle uğraşmayın. Ya da önce küçük bir yerde deneyin. Emin olun, ondan sonra devam ettirin arkadaşlar. Hemen kütür paldır küldür dalmayın saatin en güzel yerine. Bir sonraki kısım parlak kısımlar. Parlak kısımlarda ne yapıyoruz? Parlak kısımlarda arkadaşlar uygulamadan önce capecod uygulayacağız. Capecod uygulamadan önce saatin o yüzünü iyice bir temizliyoruz. Mikrofiber bezle. Mikrofiber bezimizle hatta dalgıç saat ise saati yıkayın yani. Sabunlu suyla, ılık suyla falan. Şunu da alıyoruz. Üzerine toz kalmasın. Çünkü tozun üstüne bir de bunu uygulayıp parlak yeri daha fazla çizmeyelim. Üzerinde toz kalmadığından emin olduktan sonra bu malzemeyi çıkartıyoruz. Capecod dediğim gibi arkadaşlar bu ağzı kilitli bir ambalajda geliyor. Bunun bir paketi yani size yeter arkadaşlar. Beşli paket falan da satılıyor yanlış bilmiyorsam ama yani çünkü çok az bir parça kullanacağız. Bu arada bu bir petrol malzemesine şey yapılmış aslında bir mikrofiber bez. Yani eldivenle kullanılması tavsiye ediliyor. Ben gördüğünüz gibi 10 parmak dalıyorum, artık alıştım. Hani çok kullandığım zaman hafif bir kaşıntı yapıyor aslına bakarsanız. O yüzden hani hele hassas bir cildiniz falan varsa eldivenle kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Eldivenle kullanabilirsiniz. Bunun böyle kullanmayacağız tamamını. Bundan çok küçük bir parça keseceğiz. Bu arada bu petrol ürünü. Yani petrol kokuyor. Biraz vanilya kokusuyla işte mixlemişler. Ama çok güzel kafa yapıyor ya. Neyse bundan bir kibrit kutusu kadar falan bir yer keseceğiz. Yani kibrit kutusu kadar bir parça bize lazım. Kestiğimiz o küçük parçayı alıyoruz. Şöyle katlayayım ben şimdilik, tabii böyle katlı olmayacak. Kibrit kutusu kadar malzemeyi koyup şu şekilde buna saracağız ucuna. Bizim kullanacağımız ana enstrümanımız bu olacak. Ve demin fırçalama sırasında Scotch Brite'la yaptığımıza benzer mantık. Parlak yerleri bunun ucunda tabii bu da bununla beraber aynı şekilde mümkün mertebe bu sefer dairesel hareketlerle parlatacağız. Aynı şekilde aynı güçle bastırıp aynı şekilde dairesel hareketle saatin her yerine yaparsak daha homojen bir görüntü elde etmiş oluruz. Bir yeri daha parlak, bir yeri biraz daha az parlak olmasın. Daha düzgün olsun. Bunun arkadaşlar çok işe yaradığını söyleyebilirim. Zaten yaramasa Erk abiniz almazdı. Yıllardır kullanıyorum. Demek ki işe yarıyor. Çok derin çiziklerde işe yaramaz ama küçük kılcal çiziklerde bayağı işe yarar. Matlaşmaya başlamış sizin gözünüzle göremediğiniz çiziklerden dolayı ilk günkü gibi parlamayan saatlerinizi ilk günkü gibi parlar hale getirmekte çok çok işe yarar. Tavsiye o yüzden ediyor muyum? Ediyorum. Etmesem almazdım, kullanmazdım bunca yıldır. Madem şimdi bunları kullandıktan sonra arkadaşlar aşağıya yorum kısmına da ben bunları kullandım abi şöyle oldu böyle oldu gibi yorumlar yazarsanız bundan sonra bu videoyu izleyen arkadaşlar da bu konu hakkında fikir sahibi olmuş olurlar bu arada. Bu arada bu videonun sponsoru olan Capecod'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum diyeceğim. Tabii bu numarayı yemeyeceksiniz. Kimse sponsor yine olmadı videomuza.
Ama benim sponsorum sizlersiniz. Çünkü videonun başında söylediğim gibi en hızlı büyüyen saat kanalı olabiliriz. Türkiye'nin değil belki de dünyada şu anda. Sizler sayesinde yani hepiniz aynen en az benim kadar saatleri seviyorsunuz ki demek ki takip etmeye değer görüyorsunuz. Benim sponsorum o yüzden benim için sizlersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Bu arada izleyip de şu anda hala kanala abone olmamışlar varsa onlar da bir zahmet abone olurlarsa beni çok memnun ederler diyelim ve saatleri hep beraber ortak bu kadar seviyorsak bunlara ihtiyaç duymamak adına saatlerimizi kullanırken, özellikle mekanik saatlerimizi kullanırken dikkat etmemiz gereken hususları şurada gördüğünüz videoda, o zamanlar biraz daha amatördüm. Amatördüm dediğim de 1-2 ay önce yani. Ama orada anlattık. Şu videoya geçmenizi ve oradan devam etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Her zamanki gibi nasıl kapatıyoruz? Hoşça kalın, saatlerle kalın arkadaşlar.